Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde sizlerle veri analizinden kuvars sorular çözeceğiz. Veri analizi sizler için grafik okumaya yarıyordu. Hayatınızdaki aslında birçok şeyi yorumlamaya da yardımcı olacaktı. Dövizle ilgili konularda da yardımcı olacaktı. Sizlerle veri analizinden kısa sorular çözeceğiz şimdi. Yani basit, sizler için basit sorular çözeceğiz. Hızlıca başlıyorum. Geldim soruma. Bir aracın zamana bağlı aldığı yol ve deposunda kalan yakıt miktarı yukarıdaki grafikte gösterilmiştir. Bakın. Zamana bağlı aldığı yol, yol ve zaman ilişkisini gösteren birinci grafik ee, ve deposunda kalan yakıt miktarı zamanla gittiği yola, yolla artık orantılı olarak deposundaki yakıt miktarının azalışını da gösteriyor bize. Güzel. Buna göre araç, araç deposunda otuz litre yakıt kaldığında bu araç kaç metre yol almıştır? Peki bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Şimdi arkadaşlar bakın. Mantık kurarak başlıyorum. Grafiği okumaya çalışıyorum. Bakın sekiz dakika gittiğinde bu arkadaş altı bin dört yüz metre yol alıyormuş. sekiz dakika boyunca gittiğinde altı bin dört yüz metre yol alıyormuş. Güzel. Buraya geliyorum. Burada ne kadar fark var arkadaşlar? altı mı? altı litre yakıt yaktığında on altı dakika zaman gide, on altı kilo, şey on altı dakika boyunca yol gidebiliyormuş. on altı dakika gittiği yolda altı litre benzin yakıyormuş, yakıt yakıyormuş. Güzel. Şimdi öncelikle yapmam gereken şey şuna bakalım. sekiz dakikada bu arkadaş altı bin dört yüz metre yol alıyorsa bir dakikada ne kadar alır? Ne yapmam gerekiyor? Her bir dakikasını hesaplayabilmek için altı bin dört yüzü sekize bölmem gerekiyor. Bu da ne yapar arkadaşlar? sekiz yüz yapar. O zaman bu arkadaş bir dakikada sekiz yüz metre yol alıyormuş. Bunu öğrendim. Grafiklerden bunu okuyabildim. Yani grafiklerdekilerle tahmin ederek bunu okudum. Devam ediyorum. on altı dakikada altı litre yakıt yakıyormuş. on altı dakikada altı litre yakıt tüketiyor, tüketimi var. Peki benden ne istiyor? otuz litre yakıt kaldığında içinde. Şimdi otuz altı değil de otuz litre yakıt kalsın. Yani bu arkadaş tık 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 şöyle insin. Kaç dakika olur? Bunu soruyor. altı litre değil, bu artık kaç litre istiyor benden? on iki litre. Hmm. on iki litre yakıt yaktığında ne kadar yol gider? Aslında bunu kaç dakikada bu on, on iki litreyi yakar diyorum. Şimdi bu arkadaş iki katına çıktıysa buradaki şey de iki katına çıkmak, çıkmak zorunda. otuz iki dakikaya gelmiş oluyorum. Güzel. Şimdi on iki litre yakıt yaktığında otuz litre yakıt kalıyor içinde.
Bunun için de otuz iki dakika geçmesi gerekiyor. Depoda otuz litre yakıt kaldığında otuz iki dakika geçmesi gerekiyor. Ve otuz iki dakikada ne kadar yol alır aslında? Bunu soruyor. Her bir dakikada sekiz yüz metre alıyorsa otuz iki dakikada otuz iki çarpı sekiz yüz değil mi arkadaşlar? Bu da ne yapar? yirmi beş bin altı yüz metre yapar. Yani yirmi beş kilometre altı yüz metre gibi bir yol alıyormuş arkadaşlar. Anlaştık mı? Grafiklerin ne demek istediğini anlayıp bunlardan yola çıkarak sorumuzu çözdük. Geldik bir sonraki sorumuza. Aşağıda kargo taşıma işi yapan dört farklı firmaya ait çalışan işçi sayıları daire grafiğinde. Burada farklı firmalara ait çalışan işçi sayıları bulunuyormuş. Daire grafiğinde bu var. Ve bir yıl boyunca taşıdıkları toplam kargo sayıları ise sütun grafiğinde verilmiş. Burada da bir yıl boyunca taşıdıkları toplam kargo sayıları. Bakın milyon adedinde kargolar. Günümüzde artık kargo oldukça popüler bir şey oldu değil mi? Her şeyi eve teslim ediyoruz ve milyonlarca, milyarlarca kargo yıl içinde sağlara sollara gidiyor. Buna göre hangi firmada çalışan başına düşen kargo miktarı en fazladır? En fazladır. Evet, buna bakacağız şimdi. Peki hocam bu tarz soruları nasıl çözeceğiz? Hemen sizlere basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi bakın, A dediğimiz doksan dereceymiş. Şurası doksan derece ve A'ymış. B dediğimiz yetmiş dereceymiş. C dediğimiz seksen derece ve griyi gösteriyormuş. D'ye ne kadar kalıyor arkadaşlar? doksan, yetmiş, seksen, yüz yirmi kalıyor değil mi? Burası da D'ymiş. Şimdi yazıyorum. Pardon. Şöyle düşünelim mi? Bunlar kargoda çalışan işçiler ya. Şimdi kargoda üç yüz altmış kişi çalışsa bir dairenin iç açıları toplamı üç yüz altmış derece değil mi? Kargoda üç yüz altmış kişi çalışsa doksan kişisi A'da, işte yetmiş kişisi B'de, seksen kişisi C'de, yüz yirmi kişisi D firmasında çalışmış olacak. Arkadaşlar bunları bu şekilde orantılayacağız. Ama doksanda, seksende, yetmişte, yüz yirmide bunlar da büyük. Şöyle düşünsek yine bunların bir katı olan kargo firmasında toplamda dört firmada da toplamda otuz altı kişi çalışsa. Nasıl ayıracağız? dokuz tanesi A'da, yedi tanesi B'de, sekiz tanesi C'de, yüz on iki tanesi de D'de çalışmış olacak değil mi? dokuz kişi A'da, Bakın bu şekilde daha basit olacak. B'de yedi kişi çalışacak. Bir sıkıntı var mı? Yok. Yine yüzde yetmiş, üç yüz altmış derecenin yetmişine denk gelecek mi? Evet. C'de sekiz kişi. D firmasında da on iki kişi çalışıyor. Şimdi bakın dokuz kişi bir yıl boyunca ne kadar? iki milyon. iki milyon kargo taşıyacak. yedi kişi bir yılda dört milyon kargo taşıyacak. sekiz kişi ise ne kadarmış? üç milyon. D'ye baktığımda altı milyon. on iki kişi altı milyon kargo taşıyacak. Hangi firmada çalışan başına düşen kargo miktarı en fazladır? Arkadaşlar şimdi kargo miktarlarını nasıl hesaplayacağım? Kişi başına düşen dokuz kişi iki milyon taşıyorsa bir kişi iki milyon bölü dokuz adet kargo taşıyacak. yedi kişi dört milyon taşıyorsa bir kişi dört milyon bölü yedi. Diğeri de bu şekilde hesaplayacağım değil mi? üç milyon bölü sekiz, altı milyon bölü on iki. Arkadaşlar bakın bu tarz sorularda hatta birbirleriyle karşılaştırma yapalım. Size şu sonucu söyleyeceğim. Aralarındaki fark ne kadar azsa o kadar büyük sayı büyüktür elde edilen sayı. Bakın hemen karşılaştıralım. Bununla bunun arasında yedi kişi var. Yani yedi rakam var. yedi kişiyle dört, yedi ile dört arasında kaç? üç var. iki ile sekiz ile üç arasında beş var. on iki ile altı arasında altı var. Mesela karşılaştıralım. dört bölü yedi ile işte altı bölü on ikiyi karşılaştıralım. Ne yapacağız? Bunu on iki ile bunu yedi ile çarpacağım değil mi? Peki sonrasında işlemim ne olacak? dört ile on ikiyi çarparsanız ne yapar arkadaşlar? kırk sekiz bölü yedi çarpı on iki diyeyim. Bak bunu bile yapmayalım. Paydaları eşit olduğu için payı büyük olan daha büyük olacak. altı kere yedi kırk iki. Ne yaptı arkadaşlar? B daha büyük oldu değil mi? kırk sekiz kırk ikiden büyük olduğu için. Yani her ne yaparsak yapalım B en büyük olacak. O yüzden B firmasında çalışanın başına düşen kargo miktarı en fazla olmuş oluyor. Bu şekilde orantılayarak çok rahat bulabilirsiniz. Grafikleri nasıl okuyacağımızı anladık mı? Güzel. Karşılaştırmaları bir grafikten diğerine nasıl geçiş yaptığımızı anladık mı? Güzel. İnşallah anlamışızdır. <laughs> Güzel güzel diyorum ama sizden gelen tepkiler karşısında olduğunu düşünerek bu şekilde söylüyorum.
Evet, geldik bir başka soruya. Yukarıdaki tabloya göre mantarın beş günlük kilogram fiyat değişimi, yandaki grafikte ise bugünlerde bir lokantanın aldığı mantar kiloları verilmiş. Güzel. Burada bir mantarın bir haftadaki kilosunun fiyat değişimi, burada da bir tane restoranın haftalık aldığı kilogram, günlere göre kilogram başı mantar gösterilmiş. Buna göre lokantada bir haftada lokanta bir haftada mantara kaç para öder? O çok güzel. Şimdi bu neydi arkadaşlar? Sıklık tablosu değil mi? Hatırlayın. Bu da neydi? Çizgi grafiği. Şimdi okuyarak bütünleştireceğim her şeyi. Aldım elime. Bu sefer mavi almak istiyorum. Pazartesi beş liradan mantarın kilosu beş liraymış değil mi? Kilogram fiyatı. Kaç kilo almışlar? Pazartesi tık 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 on kilo almışlar. O zaman ne yapacağım arkadaşlar? bir kilogramı beş liraysa on kilogramı elli lira. Güzel. Salıya bakıyorum. Hızlıca artık nasıl yapacağımı anladım. bir kilosu yedi T L. Kaç kilo almışlar? Tık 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 tık. altı kilogram almışlar. altı çarpı yedi kırk iki T L ödemişler. Çarşamba bir kilosu ne kadarmış? yedi buçuk lira. Kaç kilogram almışlar? sekiz kilogram. Arkadaşlar bunu nasıl hesaplayacağız? yedi buçuğun iki tanesi on beş lira yapar. Bu ikiden sekizin içinde dört tane varsa dört tane on beşte altmış yapar dedik. Umarım pratikler arada işinize yarıyordur. Perşembeye geldim. Artık biraz hızlanmak istiyorum. dokuz T L'den kaç kilogram almışlar? Perşembe günü iki kilogram almışlar. Fiyat pahalı gelince azaltmışlar demek ki. dokuz çarpı iki on sekiz lira ödemişler. Cuma'ya geldim. Kilogramı ne kadarmış? sekiz lira. Buradan da ne yaptı arkadaşlar? Cuma günü dört kilogram almışlar. sekiz çarpı dört otuz iki T L ödemişler. Geldim cumartesiye. Gittikçe kısaltıyorum. bir kilogramın fiyatı altı buçuk T L'ymiş. Kaç kilogram almışlar cumartesi günü?
Aa, pazarı yazmamışız. Tamam, cumartesiye kadar hesaplayalım. Cumartesi günü de on iki liradan şey on iki kilogram almışlar. Bunu nasıl hesaplayacağız? Bakın altı buçuğun iki tanesi ne yaptı? on üç yaptı. Değil mi? Peki on ikinin içinde iki tane kaç tane var? altı tane. altı ile on üçü çarpmak daha kolay olacak bizim için. üç kere altı on sekiz, altı kere bir altı, yetmiş sekiz T L ödemiş olacaklar. O zaman cumartesiye kadar kaç para ödediklerini çok rahat artık hesaplayabilirim. Ne yapacağım? Bunları kırmızıyı alalım ve toplayalım. Hop on. on da buradan geldi yirmi. Elde var iki. on yaptı. on yaptı yirmi. yirmi beş, yirmi altı. Elde ikiyi de ekledim. yirmi sekiz. iki yüz seksen T L ödemiş oldular. Anlaştık mı? Güzel. Yandaki grafikte Zeynep'in film arşivinde bulunan D V D'lerin film türlerine göre dağılımı daire grafiğinde gösterilmiş. O güzel. Zeynep'in film arşivinde yirmi beş tane bilim kurgu türünde film olduğuna göre film türlerinin film sayılarına göre dağılımını gösteren sütun grafiğini çiziniz. Güzel. Sizinle birlikte bir grafiği yorumlayıp başka bir grafiğe çevireceğiz. Hemen bakalım. Şimdi bilim kurgu yüz elli dereceymiş. Şu açık mavi olan yüz elli derece. yüz altmış gibi oldu değil mi? Bilim kurgu. Yanlış anlaşılmasın, bilim kurgu B nokta K, tamam mı? Bilim kurgu. Gri olan otuz derece aksiyon. Siz hangi tarzları seviyorsunuz acaba? Komedi doksan dereceymiş. Şurası fantastik altmış dereceymiş. Macerayı da otuz dereceymiş. Güzel. Şimdi Zeynep'in film arşivini birlikte yapalım bakalım. Film arşivinde yirmi beş tane bilim kurgu türünden film varmış. Bilim kurgu arkadaşlar yüz elli derece ve bu ne kadarmış? yirmi beşe denk geliyormuş. yirmi beş tane filme denk geliyormuş. yüz elli derecelik kısım yirmi beş tane filme denk geliyor. Hemen yazıyorum. Fantastik altmış derece, aksiyon otuz derece, macera otuz derece, komedi ise sanırım ben en çok fantastik seviyorum bu arada. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bakın. O zaman bir dereceye ne kadar geldiğini sizinle hesaplamamız lazım ki çok rahat bulabilelim. yüz elli dereceye yirmi beş tane film oluyorsa bir dereceye kaç tane gelecek? Bunu nasıl hesaplayacağız? yüz elli dereceye yirmi beş film denk geliyorsa bir dereceye kaç film denk gelir? Öncelikle bunu hesaplamamız lazım. Bunun için de ne yapacağız? Şöyle hatırlayın yedinci sınıf konularını. yirmi beş çarpı bir eşittir yüz elli çarpı soru işareti. Bu da ne yaptı? yirmi beş bölü yüz elli yaptı değil mi arkadaşlar? Ya da bu yılın konusu diyelim. Evet, yirmi beş bölü yüz elli. Bunları ne yapalım? Sadeleştirelim. beş ile sadeleştirelim. Yukarıda beş kalsın, aşağıda otuz kalsın. Tekrar sadeleştirelim. bir bölü altı. E Büşra hocam, her bir filme, her bir dereceye bir bölü altı film denk geliyor. Nasıl bulacağız biz? Çok basit. Her bir dereceye bir bölü altı denk geliyorsa altmış dereceye ne yapacağız artık? altmış ile bir bölü altıyı çarptığınızda altmış derecedeki film sayısını bulmuş olacağız. Bunun için de sadeleştiriyorum. Çapraz sadeleştirme yapabiliyordum. altı ile altmış sadeleştirdiğimde burada on kaldı. on ile biri çarptığımda on film yaptı arkadaşlar. Devam ediyorum. Her bir dereceye bir bölü altı film geliyordu. otuz dereceye ne kadar gelecek? Bu şekilde ne yapıyorduk arkadaşlar? Payda da bir varmış gibi çapraz olarak sadeleştirebiliyorduk. altıda altıyı altıya böldüm bir, otuz altıya böldüm beş. beş çarpı birden beş film yaptı. Evet, geldim diğerine. Her bir dereceye bir bölü altı film düşüyordu. otuz dereceye ne kadar düşecek yine? beş film düşecek. Ve geldik doksan dereceye. Her bir dereceye bir bölü altı filmse doksan derecede ne yaptı artık? Sadeleştiriyorum. altıyı altıya böldüm. Ya da üç ile sadeleştireyim daha kolay olsun. iki, üçe böldüm. otuz, ikiye böldüm bir, otuz ikiye böldüm on beş. on beş film yaptı. Anlaştık mı? Şimdi benden ne istiyor? Bu film sayılarına göre bu dağılımı gösteren bir sütun grafiği çizmemi istiyor. Hay hay, hemen çizeceğim. Birazcık daha büyük yapalım ki daha rahat görün. Güzel. Şimdi hızlıca aldım kalemimi. Film türlerim neydi? Buraya film türleri. Buraya sayıları. Ne türlerim vardı? Fantastik. En sevdiğimden başladım. <laughs> Bilim kurgu.
Macera. Evet, hatırlamaya çalışıyoruz. Ne vardı? Komedi. Başka? Hiç dram falan yazmadım. Aranızda bunları sevenler de vardır muhakkak. Aksiyon. beş tane olacak. Bir tane de aksiyon filmimiz var. Ve kaçar tane var? yirmi beş var, on var, beş var. Beşer beşer arttırsam güzel olabilir. Bunun için de turuncuyu alalım. Burası sıfır değil mi arkadaşlar? Beşer beşer arttırdığımızda çünkü hepsi beşin katları. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Geri kalanını yazmaya gerek yok çünkü yirmi beşten fazla film yok. Güzel. Şimdi artık jübile yapma zamanı. Maviyi aldım. Evet arkadaşlar, sizler için yan tarafa yazdım daha rahat olsun diye. Bilim kurgudan öncelikle fantastikmiş. Fantastikten kaç filmimiz var? beş filmimiz var. Hemen buraya şöyle bir beşe kadar gelen sütunumuzu çizdik. Sonrası bilim kurgu yirmi beş taneymiş. Hop, yirmi beşe denk geleni çizdik. Macera kaç taneymiş? beş taneymiş yine. Onu da şöyle küçük yapıyoruz. Komedi. Komedi on beş film. on beşe denk gelecek şekilde. Aksiyon beş film. Fantastik on bilim, on filmmiş bu arada değil mi? Onu da düzelt. Onu on filme tamamlayıverelim şöyle. Güzel. Ne yapıyorum? Tık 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 on. Tık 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 on beş. Tık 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 yirmi beş. Tık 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 beş. Tık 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 beş. Bu şekilde sütun grafiğimi de çizmiş oldum arkadaşlar. Anlaştık mı? Evet arkadaşlar, geldik son sorumuza. Bakalım. Şimdi karşımızda bir çizgi grafiği var. Güzel. Grafikte bir dolar, bir euro ve bir sterlin değerlerinin Türk lirası karşısındaki değişimi gösterilmiştir. Günlerimiz var. yirmi üç Kasım. yirmi üç Kasım'da mavi olan dolar, şöyle turuncu euro ve gri olan da sterlinmiş. bir dolar yedi Türk lirasıymış yirmi üç Kasım'da. bir euro sekiz buçuk liraymış. bir sterlin ise on buçuk liraymış. Arkadaşlar ben size konuyu anlatırken de söylemiştim. Döviz grafikleri genelde çizgi grafiğidir. Çünkü biz günlük değişimleri, anlık iniş çıkışları çok rahat gözlemleyebiliriz grafik içerisinde, çizgi grafiğinde. O yüzden bakın burada da bir çizgi grafiğinde günlere bağlı olarak dolar, euro ve sterlinin fiyatları gösteriliyor. Mesela bir dolar yedi buçuk lira yirmi dört Kasım'da, bir euro dokuz lira, bir sterlin on lira gibi. Şimdi sorumuza gelelim. Enes Bey yirmi üç Kasım'da dört yüz yirmi T L karşılığında bir miktar dolar almış.
Güzel. yirmi üç Kasım'da dört yüz yirmi T L karşılığında bir miktar dolar almış. Bu doları yirmi dört Kasım'da tekrar Türk lirasına çevirip bu paranın tamamını aynı gün euro almış. Türk lirasına çeviriyor, sonra euro alıyor. Güzel. Aldığı euroları yirmi beş Kasım'da tekrar T L'ye çevirip yirmi altı Kasım'da paranın tamamını sterline almıştır. Enes Bey döviz alım satımlarında herhangi bir alış veya satış masrafı ödemediğine göre yirmi altı Kasım'da aldığı döviz miktarı kaç sterlindir diye bana soru soruyor arkadaşlar. Hadi bunu birlikte hızlıca yapalım. Günleri bir yazalım. Evet, ilk başta yirmi üç Kasım yaptığı işlem ne? dört yüz yirmi T L ile dolar alacak. Şimdi arkadaşlar dört yüz yirmi T L o bir dolar yirmi üç Kasım'da yedi T L'ymiş. dört yüz yirmi T L kaç dolar yapar? Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? yedi dört yüz yirmiyi kaçla çarparsam yedi yaparsa bu arkadaşı da onunla çarptığımda eşit olarak çarptığımda ben kaç dolar olduğunu bulacağım. Peki bunu nasıl hesaplayacağım? Basit yöntemi dört yüz yirmiyi yediye böldüğümde aldığım dolar miktarını göstermiş olurum. Yani dört yüz yirmi yedinin altmış katıymış. Birinde altmış katı ne olacak arkadaşlar? altmış dolar olmuş olacak. Şimdi yirmi üç Kasım'da altmış dolarımız var. Devam ediyorum. Bakın yeni nesil soru tarzı. Yavaş yavaş tek tek okuyarak işlemlerimi yapıyorum. Bu doları yirmi dört Kasım'da tekrar Türk lirasına çevireceğiz. yirmi dört Kasım'a geldik. Evet arkadaşlar, yirmi dört Kasım'a geldiğimizde ne yapıyoruz? Tekrar Türk lirasına çevireceğiz. Şimdi altmış dolarımız var. Dolar yirmi dört Kasım'da şöyle yapalım. Şimdi bir dolarımız yirmi dört Kasım'da ne kadarmış? yedi buçuk T L'ymiş. Bizim altmış dolarımız var. Kaç T L yapar? Bunu bulacağız, değil mi? Ne yapmam gerekiyor? yedi buçukla altmışı çarparsam eğer benim fiyatım hem kar etmiş olacağım, artan fiyatı da görmüş olacağız arkadaşlar. yedi buçukla altmışı çarparsanız dört yüz elli yapar. dört yüz elli T L yaptı. Bir günde elli, ne, otuz lira kar ettik. Şimdi ne yaptık? T L'ye çevirdik. Bu paranın tamamına aynı gün euro almış. yirmi dört Kasım'dayım hala. Devam ediyor. dört yüz elli T L'm var. Euro almak istiyorum. Euro dokuz lira. O günde değil mi? Şimdi bir euro dokuz T L ise dört yüz elli T L'ye kaç euro alırım? Buna bakacağım. Şimdi dok-, dört yüz elli dokuzun kaç katı? Bunu hesaplamam gerekiyor. Bunun için ne yapacağım? dört yüz elli bölü dokuz. kırk beş dokuzun kaç katıdır arkadaşlar? beş katıdır. sıfırı da yanına ekledim, elli. Demek ki elli katıymış. O zaman bir euronun elli katı elli euro yapar. O zaman yirmi dört Kasım'da benim elimde ne var arkadaşlar? elli euro olmuş oldu. Anlaştık mı? Şimdi yirmi dört Kasım'ı tamamladık. Aldığı euroları yirmi beş Kasım'da tekrar T L'ye çevireceğiz. Farklı bir kalem alalım. Artık yirmi beş Kasım'a geldik. Bu tarafa devam ediyorum. Benim elli eurom var. yirmi beş Kasım'da tekrar T L'ye çevirmek istiyorum. yirmi beş Kasım'daki T L'nin fiyatı ne? bir euro yirmi beş Kasım'da bir euro dokuz liraymış yine. elli euro kaç yapar? Biliyorum ki bir önceki de dokuz liraydı. O zaman dört yüz elli T L yapmış olacak. Hiçbir değişiklik olmadı benim paramda. Güzel. Sonrasında ne diyor arkadaşlar? yirmi altı Kasım'da paranın tamamına sterlin almış. Elimizde şu an dört yüz elli T L var. yirmi altı Kasım'a geldiğimizde dört yüz elli T L ile euro alacağız. yirmi altı Kasım'da pardon sterlin alacağız. Sterlinin fiyatı on T L. Şöyle yapalım. bir sterlin on T L ise dört yüz elli T L'ye kaç sterlin alınır diye soruyorum. Bu bunun kaç katı arkadaşlar? kırk beş katı artık görebiliyorum. Bu da bunun kaç katı? kırk beş katı olmak zorunda. O zaman bu da nedir arkadaşlar? kırk beş sterlin, sterlin yazamadık. <laughs> Yapar. Bana ne diyor? Enes Bey döviz alım satımlarında herhangi bir alış veya satış masrafı ödemediğine göre yirmi altı Kasım'da aldığı döviz miktarı kaç sterlindir? yirmi altı Kasım'da benim kaç sterlinim var? kırk beş sterlinim var arkadaşlar.
Anlaştık mı? Arkadaşlar lütfen bakın her seferinde her videomda belirttiğim gibi yavaş yavaş okuyorum, okuyorum, okuduklarımı görselleştiriyorum. Görselleştirdikçe, mantığıma yatırdıkça yeni nesil soru tarzı benim için artık çok çok basit hale gelmiş oluyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.